Ne diyorsun? Beni davet etmedi mi? Çok kötü. Senin için özel bir şeyler planladım. Eminim erken gelmemi beklemiyordun, değil mi? Şimdi oradaki tüm korkunun ikimize de faydası yok. Sen elinden geleni yaptın. Önemli olan da bu. Umarım ziyaretinden memnun kalmışsınızdır. Senin için özel bir teslimatım var. Şimdi nefesini tutmak için iyi bir zaman olabilir. Uyandığınızda şunu unutmayın. Dostlar sonsuza kadar sürecektir.